Selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden herkese günaydınlar olsun. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Keçi gibi taştan taşa sekiyorum oradan oraya. Girdiğim koruluklardan çıkamıyorum. Yön değiştiriyorum, tekrar çıkıyorum. Uf. Çukurtarla'nın sol cephesindeyim. Bura nasılsa bilmiyorum. Buranın otları yeşil kalıyor. Şu çalıları, otları, ağaçları. Ağaçlardan gerçi biraz ucunu gösterenler şey de kurumuş da. Nasıl kurumasın, fena sıcak var. Fena sıcak var. Şimdi hayvanlar da zaten buraya girmeyi istiyor. Ama ben de onlar istiyor diyeyim, ben de dıkıyorum buraya bilerek. Çünkü çok güzel bura. Yalnız yürümesi falan çok zor. Otlar taşları kapatmış, basıyorsun, ayağını burkuyorsun. Düşüyor gibi oluyorsun. Eğer burada düşsem bir tarafa bir şey itsem herhalde bulamazlar. Bulunacak gibi bir yerde değil. Yani helikopterinden bile bulamam. Öyle sık koruluklar. Ama yani hayvanlar çok güzel iştahla yiyor. He, her yerde iştahla yiyor, yayılıyor, yayılıyor da bura bir ayrı. <coughs> Bura kebap gibi bunlara. Şimdi bir arkadaşımla acık dertleştik de işte geçi falan aldıydı. Geçiyi aldıysan gel, neredesin kocuz? Arkada öksürüğün geliyor, gel buraya. <coughs> Geçiyi aldıysan <laughs> yaşam felsefen geçi olacak. Her şeyin geçiye bağlı olacak. Hani diyorlar ya, daha doğrusu diyor ya, gari ben de bir tık çoban oldum. Gari benim de sözlerim geçerli. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Ne ölüne ağladır ne düğününde oynadır. Geçi işi böyle.
Şöyle hesap ederseniz. Oh. Keçiyi aldım. Şöyle sağdım, şöyle peynir yaptım, şöyle sattım. Hata yaparsınız. Yok öyle değil o iş. İlk baş dineyene sahip olacaksın. Keçilerin gönlünü dizeceğin, istedikleri gibi yayılacaklar. Yayıldıkları zaman ne stres oluyor, ne hastalık oluyor, ne bir şey oluyor Allah'ın izniyle. Bakın. Şu oğlak göbek bağı kurumadı daha. Ne diyeyim, on beş günlük mü ne? Şu oğlak yirmi günlük. Tosuncuk var bir tane neredeyse. Sekiyor taştan taşa. Bin kelli maşallah. Ha, ondan, ondan şeyin arasında, he, onunla bunun arasında, yo yo tosuncuk işte ha burada. <laughs> Vay şerefsiz vay, koca keçi sıfatına girmiş. <laughs> Bir anda büyük gözüktü gözüme. Bir gün var şu ikisinin arasında. Şimdi bunları da çıkartıyorum. Ki yavaş yavaş ota alışsın deyin. Muradiye'nin düzelir diyorlar ileride ya, dur bak inşallah öteki doğumuna düzelirse eğer. Muradiye'nin bir göğüs yapısı sertleşti, bir şişti. Neyse inne ilacı tedavisini uyguladık. Normale döndü. Ama süt az oluyor. Yavruya yetişmiyor. Ben bunu bir an önce ota düşüreceğim ki hayvan ilerleyebilsin. Gözüm üstünde olduğundan sürekli çok şükür yani bir problem yok. Bunların da birbirini takip yönüne iyi. Şimdi e, arkadaş arkadaş bir hevesine aldı. Ondan sonra şimdi işte olmadı satacağım diyor. Bir şeyler artık nasıl derse Allah yardımcısı olsun. Her işten kalıyorum diyor. Tabii yani geçi yaydığın zaman her işinden kalın. Şimdi piriket aldım, piriket gelecek mecburen Yakup ilgilenecek. Dur bak ne olur. İndirileceği yere falan. Ben mecburen çıktım yayılıma. Yani şu yürüdüğüm yerlerine bir tane bakın hele, bir tane düşsen tamam haşa dolun. Ama diyorum ama mecbursun. Böyle yayacaksın. Geçiyi aldım tamam o bu iş bitti, öyle değil. Her zaman diyorum ekip işi. Sağlam ek ekibin olacak. Yarı yolda bırakmayacak seni. Ondan sonra işim deyin sarılacak. Sıtkı candan sarılacak. Yani bu iş diyorum ama bu işe girdiğin zaman Kızım sakın bana değme ha. Bana değersen kendimi tabanda bulurum ta. Omuzumda tüfek yiriyor omuzumu. Domuzlar cirit atıyor, kurtlar cirit atıyor. Geçen günkü videoda dedim ya. Bizim Seyfi denen arkadaşın haşat etti sürüyü ya. Mahvetti ya. Allah esirgiye. Şimdi ben de mecbur omuzuma tüfeği takıp geziyorum. Omuzumu yirmiş, omuzumu kopatmış. Yapacak bir şey yok. Köpeğim de yok yanımda getirecek. Emaneti de onlar, onları geri verdim. Fırtığı falan. Ondan sonra sağ olsun arkadaş da demedi ki aman bu cirik, emaneten bakıyordum. İşte para yok, pul yok. Ee, ekmeğini alamadım. Ekmek dedim. O da zorunu itti arkadaşın. De yanlış tanımışsın arkadaşı da, neyse yapacak bir şey yok. Geri yerine koyunca arayın barınağa götürsünler demiş. Neyse çok asabım bozuldu da neyse yapacak bir şey yok. Herkesin kendi düşüncesi, kendi şeyi, fikri. Kim ne derse kendini der. Neyse geçiye başladığınız zaman bak mesela geçen gün bir YouTube videosu izledim. Peyzaj, peyzaj, pe, peyzaj. Ya ne zıkımısa işte hani bahçeyi düzenliyorlar ya, o iş yapıyormuş bir bayan. Ee, mühendisimiş. Ondan sonra bir canı sıkılmış, koya gelmiş. Üç tane geç almış. Ee, üç tane geçi bunun bayağı bir hoşuna gitmiş. Yayıyor kendi işte şey diyor. İlgileniyor. Şuradan düşmem değil mi? Oy. Üç senede işte devletten de destek almış. Sonradan ben bu işi yaparım deyince e, üç yüzden olmuş. Bakın üç tane alıyor, üç yüz tane koyunla geçi karışık. Kaça kaç bilmiyorum, onu demedi. Ondan sonra <coughs> üç yüz tane. Tam iki sene diyor dağlarda ben güttüm diyor. İki tane diyor yaşlı amca geliyordu diyor. Selam verdim diyor. İşte kafamda şapka falan diyor. Selam verdiler diyor. Ve aleyküm selam amca dedim diyor. Öteki diyor şaşırdı. Aa, bak hele sesi de aynı kadına benziyor dedi diyor. <laughs> Gülüyor. Ondan sonra İki sene boyunca diyor kendim yaydım diyor. Yani helal olsun. İyi dirayet. Öyle ee, hani hep şey hesabı diyor ya. İşte günlük bir, akşam bir litre, sabah bir litre. İşte aylık şu kadar, bilmem yıllık şu kadar. Tıkır tıkır parayı hesabı diyor ya. Ha öyle değil işte. Bunun bu yayması da var. Şu an şu girdiğim yerlerde çok zor ilerliyorum. Ama mecburum. Mecburum. Hayvanlar güzel doyuyor. Bakın yemyeşil. İstediğini yiyor. Hani orayım. Ben de azıcık eziyet çekiyorum peşlerinden giderken ama yapacak bir şey yok. Hep aynı yerde yaymayı da istemiyorum hayvanları. Çünkü oranın tadını alıyorlar. Ağız değiştirmek istiyorlar. Bura bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Çok fena taşları falan. Otlar, yapraklar kapatıyor. Basıyorsun, kayıyorsun, düşme tehliken oluyor falan filan. <coughs> Dediğim gibi bu işin birinci kuralı olmazsa olmazı yaymak. Zaten yaydığın zaman problemin yüzde seksenini atmış oluyorsun. Yay, sabah yay, öğlen yay, akşam yay. Sürekli yayacağım bu hayvanları. Hiç es geçmeyeceksin, aman demeyeceksin. Performanslarını düşürmeyeceksin. Yani bin kere maşallah hamile gibi hamile gibi şimdi hepsi. Niye? Aklımı cinimi takıyorum yaymaya. Böyle olursa başarı oluyor. Yoksa öbür türlü olmaz. Ee, e, hazır beslemeyle işte hastalıklarla mücadele ediyorsun. Yem pahalı, bilmem şu bu pahalı. Bakacak adam oraya bağlanacak falan fişman. He. Ay keke. Ay keke. Ne oğlum? Ne kızım? Oğlan yok aralarında gerçi de tekeyi de salacak herhalde üç dört güne. Yakup'la Yusuf'la öyle bir karar aldık. Mart civarı doğarsa yavrular güzel olur. Neyse aşağıya inek de orada devam edelim sohbetimize. Oy, aşağıya indik. Bakın aşağıya. Şu anda şu koruluğun içindeydim işte. <laughs> Göz gözü görmüyor. İçinde otuz beş kırk tane keçi var, gözükmüyor. El, takip ettiğim arkadan üç beş tanesi gözüküyor. Yani bu kadar zor şartlarda yayıyorum. Ee, dediğim gibi Biz biraz hep e, iyi yönlerini sürekli düşünür. Sürekli ön plana çıkartırız. Kötü yönlerini çıkartmaz. Ha, kötü yönü derken ben yaylımdan asla şey yapmıyorum. Yani gocunmuyorum. Yani nasılsa bilmiyorum. Yani her insanın bir yaratılışı var. Benim yaratılışım da bu. Benim yaratılışım hayvan beslemek üzere. Balyaların altına zannedersem doğurmamış oraya da herhalde taşımış. Şimdi kedi geliyor, cücüklerim falan da var. O olmasına rağmen kovalayamıyorum kediyi. Ondan sonra kedi olunca yılan gelmez oraya. Ee, yılan dedim kendiliğinden geldi, bizim kedi alıp beslememize gerek yok dedim. Şimdi bir de başıma onlar çıktı. Bir tane kedi, beş tane yavrusu. İki tane de farklı kedi geliyor. Yani demem o ki beslemekten hiç gocunmam. Ee, yani bu hayvanları eğer besleyecekseniz kesinlikle e, yaymaktan hiç gocunmayacaksınız. Mesela en yakının cenazesi oluyor mesela. Ben burada kalmak zorunda kalıyorum veya bebelerin biri burada kalmak zorunda kalıyor. Çünkü bu kadar hayvanı çiftliğin içinde tek başına bırakıp gidemem. Domuz sürüsü el, kırk, kırklı ellili sürüler halinde geziyor. Yani ne olur ne olmaz. Ee, sabah kahvaltım yok mesela. Yani sabahla işte kalktığımda bir bardak çay içiyorum işte. Bir iki bardak çay içiyorum. Yanında bir iki kırıntık ciğer altı ne alırsam onu alıyorum. Ondan sonra çıkıyorum yaylıma. Ee, nadir oldu. Aşağı yukarı tam bir sene oldu ya. Üç aşağı beş yukarı tam bir sene oldu. Bir senedir böyle. Ee, yani hayvanların telaşından eve gidip evde yatamıyorum şehirde. Sürekli burada kalıyorum yanlarında. Diyorum ya yani hiç elim üstlerinden ayrılmıyor. <laughs> Neyse. <laughs> Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün. Atlamaya çalışan şu dönme. <laughs> Tekiye gelmiş keçi. Diyor onu da bu yarın katacak. Ee, hamile kalma olasılığı yüksek olan işte o sekiz aylık yavrularım var.
beş aylık olan var. Onları falan ayırt edeceğim. Ondan sonra tekerleri salacağım buraya. Onları ayrı kapalı yerde şey edeceğim, bakacağım. Onlara da işte torba torba yem istiyor. Ne orayım, ne diyeyim bilmiyorum. Dediğim gibi ee, iyi hesap edin, iyi kitap edin. Şöyle enine boyuna iyi düşünün. Ee, yaymadan hiç gocunmayacağınız, sürekli yayacağınız. Ha, getirisi mi? Yani getirisi on numara. Ee, yani bunu dönüp dönüp tekrar tekrar anlatmaya gerek yok papağan gibi. Getirisi çok güzel. Bereketli hayvanlar. Sürekli yaydığınız zaman öyle kolay kolay bir hastalığımış, şuymuş. Ha, kaza oluyor mu? Oluyor. İlk birinci acemiliğimiz yavru döndermiş, zehirlemiş, yavru yatamamış. Hayvanımız öldü. Acemiliğimiz bizim suçumuz. İkincisi yılan soktu işte hasreti. Yani onda yapacağımız bir şey yoktu. Ee, üç dört tane oğlak öldürdük. Kaybettik. Bilmem şu bilmem bu. Hani bunlar koyunu yayan kurdu görür diller ya. Aynı onun hesabı. Bunlar olacak. Normal şehir yaşantında da bir sürü aksaklıklar oluyor, şeyler oluyor. Ama bereketli hayvan. Kesinlikle bereketli hayvan. Biraz e, iliminen yapmak gerekiyor. Mesela şunu öğrendim ben. Ha, öğrendim derken ben yıllar boyu e, tavuk horoz besledim, köpek besledim. Şimdi horozda mesela ama onda mecbursun. İyi damızlık horozunu mesela tavuğa bastırdığında e, horoz, horoz kaç tane veriyor, tavuk kaç tane veriyor yavruyu. Yani bunu aynı tavuktan bir iki defa denen. Ha e, şeyde de yani horozda da o işte Hint horozunda da horoz çıkması çok çıkması önemli. Geçide de dişi çok çıkması önemli. Mesela bu sene e, erkek çok çıktı. Tekenin dişi verme mesela e, bilir kişiler şey diyor işte. Dişilik şey ikizlik üçüzlük dişiden gelir. E, yavrunun erkek dişi olması tekeden gelir diyorlar. Yani bu işi uzun zamandır yapanlar. Bilimsel olarak yapanlar. Onun için arkadaşlar dineniz sağlamsa eğer bu iş kesinlikle yapılır. Bak ben diyorum ama ben şu yerdeki şu saptan ya şundan bile yani şunun görüntüsünden bunda yürümeden içindeki gezen börböcükten ne bileyim bunlardan hep zevk alırım ben. Ee, mesela geliyorum buraya, burada iki tane kartal uçuyor mesela. Oturuyorum onları izliyorum, zevk alıyorum. Kelebekleri izliyorum, zevk alıyorum. Bunların yemesi, karnını doyurması, değişik değişik ot bulması, değişik yerlere gitmesi. Ondan sonra bunlardan hep zevk alıyorum. Bundan zevk alınca Allah'ın izniyle bu işin Şeysi olmaz. Zarar, zararı ziyan olmaz Allah'ın izniyle. Niyetimiz halis çünkü şeyde kötü iş yapıyor değilik. Kurban olduğum Allah yardım ediyor. <coughs> Bunun yanı sıra diyorum ama işte yani ee, doğumlarda şunlarda bunlarda mesela bazı aksaklıklar oluyor. Hemen innen ilacın yanında olacak, vuracaksın. Ondan sonra doğurduğunda mesela ilk ilk bir hafta o yavruyu e, adapte etmek çok uğraştırıyor mesela. Ha ben zevk alıyorum ama yani yapacak adamın zoruna giderse bu işi yapamaz. Kesinlikle yapamaz. İlk birinci başta seveceğin, iyi yayacağın, ikinci yerin olacak, kendi yerin, uygun yerin. Ondan sonrası var ya Allah'ın izniyle kendiliğinden gelir. Bak şimdi ee, tekiye salmayacağım mesela. İyice büyüteceğim. Gelecek sene bu zamanlar tekiye atacağım. Kocaman kocaman gideceğim o yavruları. <clears throat> dokuz tane dişim oldu mesela bu sene. Dişimin biri işte Zino'nun yavrusu. Çok uğraştım. Çok mücadele ettim ama olmadı. Ayağa kalkamadı o hayvan. Yani zıpkın gibi, dipçik gibi yavruydu. Bilmiyorum, olacağı varmış. Allah'tan geldi, Allah'a gitti. Gel. Neredesin? Gel. Gel bir denem. Gel bir denem. Seni viren Allah'a kurban olurum, seni viren Allah'a. Kulakları sallaya sallaya geliyor. Ne oldu acık, yoruldun mu? <coughs> Koca ikiz doğdu mesela, erkek yaşıyor şimdi, yanında geziyor. Dişi öldü. Ondan sonra ne bileyim. Ee, bir tane daha bir dişi yavru öldü. İki tane erkek yavru öldü. Ee, oluyor işte yani, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok maalesef. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Halbuki o da dişi ha. Kendini erkek zannediyor. Boyun devrilmesin senin de başıma çıkmam diye. <laughs> He. Tosbik. Tos tos. Tos tos. Bak hemen bilir kendini. Acık o şeylerde yoruldular ya. Şu cephede acık gelişip geçerken yoruldular ya. Arkadaş yatmış hemen. Normalde yatmazdı hiç.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.